Herkese merhabalar. bir Kasım saat on beş kırk yedi civarı Akrep Burcu'nun dokuz derecesinde yeniay gerçekleşecek. Akrep Burcu aslında dönüşümü anlatır bizlere, yeniden var olmayı anlatır. Yaşamdan sonraki, ölümden sonraki yaşamı anlatır bizlere arkadaşlar. Bilmediğimiz o gizli yönü anlatır, İçimizdeki karanlık yönü anlatır aslında. Ve e, yeniay anında gökyüzünde hem e, Akrebin klasik hem de modern yöneticisi olan Plüton ve Mars'ın e, karşıtlığı söz konusu. E, dolayısıyla e, buradaki enerjide aslında şöyle de bir konu var. Hayatımızda çürümeye yüz tutmuş, artık bize hizmet etmeyen, katkısı olmayan, nasıl tanımlarsanız bu konuyu, bu enerjinin e, bu yeniay e, etkisiyle hayatımızdan çekip çıkarıldığı bir enerji söz konusu. Burada bir dönüşüm söz konusu. Aslında burada hayatımızda e, bu noktada bir diriliş söz konusu. Bu bizim düşüncemiz olabilir, bu bizim bilinçaltımız olabilir, bu bizim hislerimiz olabilir, evliliğimizle ilgili bir konu olabilir veya e, duygusal bir ilişki gündemimiz, iş hayatımızla ilgili bir konu, hastalıkla ilgili bir konu olabilir. Bu olasılıklar e, ne ölçüde hayatımıza katkı sağlar? Bizim doğum haritamızda yeniay'ı biz hangi alanda deneyimliyor isek, Mars ve Plüton karşıtlığını hangi ev alanında deneyimleyecek isek ve bu açılar bizim haritamıza nasıl açılar yapacaksa bu enerji de bizlere yansıyacaktır diyebilirim. Burada doğum haritamız ve özellikle progres haritamız çok önemli. Altını çizmek istiyorum öncelikle. Hepimiz tabii ki olumsuz konuları yaşamayız. Hepimiz tabii ki e, wow derecede olağanüstü güzellikte bir konuyu da yaşamayabiliriz. Yani burada bizim haritamıza bu açılar nasıl etkiler yapıyor, nasıl bir etkileşimi var? Bu çok önemli. Öncelikle bunu e, hemen belirteyim sizler için. Bu yeniay su elementinin yoğunluğuyla e, etkili. Bu yeniayda e, sabit burçlar, öncü burçlar çok e, etki alabilecek burçlar arasında. Özellikle öncü burçlar olan e, Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak e, harita etkililer. yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz derecede gezegenleri olanlar bu burçlarda bu enerjileri biraz daha yoğun deneyimleyebilirler. Sabit burçlar olan e, Akrep, Aslan, Kova ve e, Kova ve Boğa burçları e, yedi, sekiz, dokuz derecede gezegen yerleşimi olanlar e, bu yeniay enerjisinden yoğun etkiler alabilecek burçlarımız arasında diyebilirim sizlere.
E, değişken burçlar olan ikizler, başak, balık, yay burçları hiç mi etki almayacak? Tabii ki etki alacaklar. Ama dediğim gibi haritamızda biz bu enerjileri nasıl deneyimliyor isek e, o derecede etki alacaklar diyebilirim sizlere. Yeni ay anında e, yükselen de balık burcu var arkadaşlar. Yani mistik bir enerji. Bilmediğimiz duygusal bir enerji söz konusu ve burada bir yanılsama da söz konusu olabilir. Burada bir kandırılma enerjisi de söz konusu olabilir. E, yoğun bir duygu, yoğun bir duygu dönüşümü söz konusu bu yeni ay enerjisinde. Dolayısıyla e, tabii ki burada sakin kalmak çok önemli. Yeni bir başlangıçtan ziyade burada e, var olan bir şeyin yıkımı sonrası doğan bir güneş söz konusu. Yani bir durum batacak ve bu batım sonrasında, e, bu batan e, enerji sonrasında oradan yeni bir e, filiz canlanacak diyebilirim aslında. Evet, hepimizin hayatında tabii ki e, bu noktaları e, keskin bir şekilde hissetmeyebiliriz veya çok yoğun bir şekilde hissedebiliriz. Burada doğum haritamız ve bu enerjinin derecelerinin tetikleniyor olması demektir aslında bizler için. Mars yirmi dokuz derece Yengeç burcunda olacak yeni ay gününde ve Plüton yirmi dokuz derece Oğlak burcunda, yani Mars ve Plüton karşıtlığı söz konusu. Ne demiştik yayına başlarken? Ee, Akrebin yöneticisi Mars e, tam rahat edemediği bir burçta Yengeç burcunda. Akrebin bir diğer yöneticisi olan Plüton ise yirmi dokuz derece Kova, e, Oğlak burcunda, Kova burcuna geçmeden önceki artık son dönüşümleri, artık e, oradaki enerjiyi tam yoğun, tam etkili bir şekilde hissetme e, etkisinde Plüton. Yani gerçekten hayatımızda yeni bir dönemi başlatmak için var olan dönemi kapatıp oradaki enerjiyi yıkma enerjisi taşıyor diyebilirim burada Plüton'un. Bizim için çok önemli olacak. Satürn A S C ile kavuşumda yeni ayağında. Dolayısıyla burada nasıl bir başlangıç olabilir ya da bize nasıl bir etkisi olabilir bu konunun? Bir yapılanma ya da bir kısıtlanma. Yani burada bir duygularımızda kısıtlanma enerjisi hissedebiliriz. Kişisel hayatlarımızdaki etkilerini aktarmaya çalışıyorum şu an sizler için. Burada evet duygusal bir manipülasyon, duygusal bir kısıtlanma ya da kendi kendini manipüle etme enerjisi söz konusu. Zihnimizde bir dönüşüm söz konusu, bilincimizde bir dönüşüm söz konusu. Evet, burada her anlamda hayatımızda yeniden var olma, yeniden diriliş enerjisi etkili demek istiyorum aslında.
Ee, Mars yirmi dokuz derece yengeçte dedik ve e, bu enerji aslında tam bizlere, e, Mars'ın enerjisini bizlere güçlü bir şekilde hissettiremiyor. Neden hissettiremiyor? Çünkü Mars yengeçte güçlü bir şekilde e, kendini var edemiyor. Duygusal, e, kırıcı veya kendi kendini ezen bir enerji de olabilir. Yoksunluk enerjisi olabilir bu e, yeniay enerjisinde. Dolayısıyla psikolojimizi bozmamaya, psikolojimizi bozabilecek e, konularla ilgilenmemeye, ortamlarda bulunmamaya dikkat etmek hepimizin sağlığı için çok önemli olabilir. E, evet, burada su ile ilgili gündemler, kolektif olarak düşündüğümüzde su ile gündemler olabilir. Zehirlenme ile ilgili gündemler olabilir. E, kadın sağlığı, kadın hastalıklarıyla ilgili gündemler olabilir. Aslında e, bebeklerle ilgili gündemler olmuştu hatırlarsanız, yeni doğan bebeklerle. O konuda farklı gelişmelerle ilgili bir konu e, gündemimizde olabilir kolektif olarak. E, burada evet bir yıkım söz konusu, bir dönüşüm söz konusu. Demek ki kanunlarımızla ilgili de bir konu söz konusu. Ülkemiz haritası ile değerlendirmeyi düşünürsek eğer. E, yani burada gerçekten bir yeni bir karar alınma zorunluluğu söz konusu aslında. Bu nasıl zorunlu olabilir? Halk tamamen e, bu konuda artık son noktayı koyarsa, bu konudaki fikrini açıkça ifade ederse, e, burada gizli kapaklı çevrilen konular e, daha fazla, daha görünür olabilir diyebilirim ben aslında. E, kolektif olarak konularına çok fazla değinip e, sizleri de manipüle etmek, duygusal olarak sizleri de incitmek istemiyorum açıkçası. Ama evet, biraz sert bir yeniay enerjisi, güçlü bir enerji, güçlü bir dönüşüm enerjisi hayatımıza katkı sağlayacak da yönleri elbette var. Hepimiz sonuçta e, bu enerjileri tam anlamıyla negatif ya da tam anlamıyla pozitif hissetmeyebiliriz. Burada bizim kişisel hayatımızdaki gündemimiz, e, gündemimizin e, ne olduğu önemli ve bu e, açıları, bu enerjileri hangi alanda deneyimliyor olduğumuz bizler için önemli diyebilirim. Ee, sizler de bu konuda daha çok bilgi almak isterseniz kanalıma abone olabilir ve videolarımı takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir yeniay enerjisi diliyorum sizlere.